Takvimin ortaya çıkışı ve tanımı. Takvim zamanı günlere, aylara, yıllara bölme metodudur. İnsanlar zamanı ölçerken ölçü aracı olarak güneşi ve ayı kullanmışlardır. Güneşi kullananlar dünyanın güneş etrafında bir tam dönüşünü esas almışlardır. Bu şekilde oluşturulan takvimlere güneş takvimi diyoruz. 365 gün 6 saat dünyanın elips yörüngesinde bir tam dönüşüne denk geliyor ve bu takvim miladi takvim olarak kullanılıyor. Ayı kullananlar ise ayın dünya etrafında 12 kez dönmesini esas almışlardır. Bu şekilde oluşturan takvimlere ise ay takvimi diyoruz. Yani hicri takvim diyebiliriz. Ay biliyoruz dünyanın uydusu. Ay dünyanın etrafında 12 kez dönüyor. Bu da 354 güne isabet ediyor. Tarihte ilk güneş takvimini Mısırlılar, ilk ay takvimini Sümerler oluşturmuş ve kullanmışlardır. Her toplum kendi takvimini oluştururken kendileri için önemli saydıkları bir günü başlangıç olarak kullanmışlardır. Örnek olarak Romalılar Roma'nın kuruluşunu, Müslümanlar hicreti, Hristiyanlar ise Hazreti İsa'nın doğumunu takvim başlangıcı olarak kullanmışlardır. Türklerin tarih boyunca kullandıkları takvimler var. Bunları 5 başlık altında inceleyebiliyoruz. 1. 12 hayvanlı Türk takvimi, 2. Celali takvim, 3. Hicri takvim, 4. Rumi takvim, 5. Miladi takvim. 12 hayvanlı Türk takvimi Türklerin kullandığı en eski takvimdir. Güneş yılını esas alıyor. Bu takvimde her yıl bir hayvan adıyla anılıyor. Bugün Çinlilerin kullandığı takvim Türklerden etkilenerek kullanmış olduğu takvimlerdir. Büyük Selçuklular zamanında Melikşah tarafından hazırlatılan Celali takvim ise güneş yılı esasına göre hazırlanmış. Melikşah'ın ilk ismi Celaleddin'dir. Bu isme izafeten bu takvim oluşturulmuş. Hicri takvim ay yılını esas alıyor. Başlangıç olarak Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ettiği 622 yılını esas alıyor. Bugün günümüzde Ramazan'da, Kurban Bayramı gibi dini günlerde biz Hicri takvimini kullanıyoruz. Rumi takvim ise Osmanlı Devleti'nde resmi ve mali işlerde kullanılmak üzere, Avrupa'ya entegre olmak üzere 19. yüzyıl başlarından itibaren yürürlüğe giren bir takvim. Güneş yılını esas alıyor. 13 gün 584 yıllık bir fark var. Bunu daha sonra ele alacağız tekrar. Miladi takvim Ülkemizde Cumhuriyet döneminde, yani Yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra 1926 yılından itibaren kullanılan bir takvim Güneş yılını esas alıyor. Temelli Mısırlara dayanıyor. İyon ve Yunanlar kanalıyla batıya aktarılmıştır. Romalılar Sezar zamanında Julien takvimi olarak düzenlemiş ve kullanmışlardır. Tabi hatalar vardır. Bu hataları ortadan kaldırmak için Yeni Çağ'da Papa 12. Gregor tarafından yeniden düzenlemeler yapılmış ve Gregorian takvimi olarak anılmıştır. Günümüzde ise Milat takvimi denilmektedir. Milat takvimi Hazreti İsa'nın doğuşunu sıfır, yani kronolojinin başlangıcı olarak kabul ediyor. Hicri takvim ile miladi takvim arasında farklar var. İki temel önemli fark var. Birincisi, Hicri takvim ay yılını esas alıyor. Miladi takvim ise güneş yılını esas alıyor. Bu yüzden ikisi arasında 11 gün fark var. Yani ay takvimi 11 gün daha kısa. Başlangıç tarihleri farklı. Hicri takvimine başlangıç tarihi Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretini esas alan 622 yılı. Miladi takvim ise Hazreti İsa Peygamber'in doğum tarihi olan 0 yılını başlangıç tarihi olarak alıyor. Şimdi arkadaşlar takvim çevirmeleri öğreneceğiz. Tarihçiler, edebiyatçılar herhangi bir belge, evrak buldukları zaman hicri takvim olabilir, Rumi takvim olabilir. Bunları birbirine çevirmek için çeşitli yöntemler var. Tabi bunlarda 1-2 yıllık hata payı olabiliyor. Biz doğru bilgileri aslında zaman cetvelleri var. Tarih çevirme zaman cetvelleri. Oradan cetvellerden de bakarak bulabiliyoruz. Şimdi bir sabit sayımız var. 32. Hicri takvimden miladi takvime çevirme işleminde kullanacağız bu 32 sabit sayısını. Bunu nasıl buluyoruz? Bunu ay günü biliyoruz 29,5 gün 12 ile çarpıyoruz. 354 buluyoruz. 354 sayısını 11'e bölüyoruz. 11 günlük fark olduğu için 32 sabit sayısını elde ediyoruz. Verilen hicri yılı miladi yıla çevirirken ilk etapta hicri yılı 32 sabit sayısına bölüp yıl farkını buluyoruz. Daha sonra verilen hicri yıldan yıl farkını çıkarıp bir sonuç elde ediyoruz. Bu sonuçla 622 yıllık farkı topladığımız zaman miladi yıla ulaşıyoruz. Hicri 1340 yılı verilmiş. Bunu miladi yıla çevireceğiz. İlk etapta 32 sabit sayısına bölüyoruz 1340 Hicri yılını. Yaklaşık 40,6 buçukları tamamlıyoruz. 41 buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz bu 1340 40 rakamından 41'i çıkartıyoruz. 1299 rakamını elde ediyoruz. Daha sonra 1299 yani sonuç rakamıyla 622 topladığımız zaman 1921 sayısını elde ediyoruz. Yani 1340 Hicri yılı 1921 miladi yılına isabet ediyor. Şimdi miladi takvimden hicri takvime çevirmede farklı bir rakam kullanacağız sabit sayı olarak. 33 sayısı. Bunu nasıl buluyoruz? Güneş yılı 30,5, yaklaşık 30-30,5 güne isabet ediyor. 12 ile çarptığımızda 365 gün. 365 günü 11 günlük fark olduğu için 11'e bölüyoruz. 33 sabit sayısını elde ediyoruz. İlk etapta verilen miladi yıldan 622 sayısını çıkarıp bir sonuç elde ediyoruz. Daha sonra bu sonuç sayısını 33 sabit sayısına bölüp bir yıl farkı elde ediyoruz. Bulduğumuz sonuçla yıl farkını topladığımız zaman hicri yılı elde ediyoruz. 1998 miladi yılı verilmiş. Bunu hicri yıla çevireceğiz. 1998'den 622 yıllık farkı çıkartıyoruz. 1376 sonucunu elde ediyoruz. 1376 sonucunu 33 sabit sayımıza böldüğümüzde 41,7, bunu tama tamamlıyoruz. 42 buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz sonuçla yani 1376 ile 42'yi topladığımız zaman 1418 Hicri yılını elde ediyoruz. Yani 1998 miladi yılı 1418 Hicri yılına isabet ediyor. Şimdi Osmanlılar'da özellikle kullanılan bir diğer takvimimiz Rumi takvimden miladi takvime çevirme. Rumi 31 Mart 1325 tarihi verilmiş. Bu 31 Mart olayı olarak Osmanlı siyasi tarihinde geçen olaya isabet ediyor. 13 Nisan 1909 tarihidir esas itibarla ama Osmanlı tarihinde 31 Mart olayı olarak yansımıştır. 13 gün 584 yıllık bir fark var. Rumi takvim olarak verildiği zaman topluyoruz ve 13 Nisan 1909 tarihini elde ediyoruz. Miladi takvimden Rumi takvime çevirmeyi göreceğiz. Miladi 29 Ekim 1923, yani Cumhuriyet'in ilanı tarihi hangi Rumi yıla isabet ediyor ona bakacağız. 13 gün 584 yıllık fark olduğu için bu kez çıkartıyoruz. 16 Ekim 1339 Rumi yılına isabet ediyor. Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih.